Arkadaşlar, eğer o çocuğun ismini gördüyseniz bana söyleyin ve ne gördüyseniz söyleyin. Çocuğun ismini yorumlara yazın. Bakalım kim ilk önce 50 aboneye yaklaştıracak beni. Bakalım kim beni 50 abone yaklaştıracak. Görelim ama bakarız ama onu da yarın bakarız. Bu çocuğun ismini bularsanız hemen gidin bana haber edin. Ve gidip o çocuğu benim yanıma getirin. O çocuğa bir de yorumlarına gir. Yorumlarına bir tane kalp, bir tane kalp, bir tane yorum, bir tane abone, bir tane like. Onları atın, ben de atacağım. Yoksa bana yorum atan bunu diyen ona kalp atacağım. İsmi bunu yazın bana. Ömer Faruk Kalp sevenler abone olsun yazın. Eğer yazarsanız size bir şey söylerim. Arkadaşlar, diğer videoda gördüğünüz gibi orada ben varım. Buradakini izlerseniz açıklamaya bakın. Açıklamada yorumlara siz yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlara yazın, çok güzel olur. Vallahi doğru söylüyorum. Hadi görüşürüz. Bye.